Ayşegül Doğan podyumda. Hoş geldin Ayşegül.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ben bir gazeteciyim ve iş yerinden arkadaşlarımla akşam yemeğine gidiyoruz.
Peki gel bakalım. Özden.
Akşam yemeğine gidiyorsun değil mi?
Hı hı.
Ya ben ceketini çok sevdim ama ayakkabılarını sevemedim. Burandaki broşun da çok güzel olmuş. O kübik desenler var. Üzerinde pop art var. Çantanı da uyduramadım üzerindeki şeye. Daha farklı bir şey alabilirdin. Renkli kutu bir çanta. O kadar saçın, beren de güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Çiğdem.
Sen seversin reklamını yapmayı. 2 gün öncesinden hani anlattığın ceket bu mu?
Hayır. Ben nerede ceketi anlattım? Yine beni dinlemişsin.
Anlattın ya benim giremediğim mağazaydı hani.
Sen beni dinledin. Ne anlattım?
Hep sen alıyordun, sizler alıyordunuz.
Hayır, bu böyle bir şey değil. Kiminle konuşurken dinlediysen iyi dinleseydin. Böyle bir şey değil yani.
Senle konuştuk ya burada, hatırlamıyor musun?
Sen ben böyle bir ceket anlatmadım. Bir ceketim...
Pop art dedin ya, her yer pop art şu anda dedin.
Kime anlattım?
Ama sen dedin o mağazalara giremezsin dedin.
Sana mı böyle bir şey sana mı dedim?
Yok, ortaya söyledim, ben üstüme alındım.
Sen öyle bir mağazaya giremezsin falan demedim.
Dedi mi demedi mi, duyan var mı?
Demedim. Kim duyan var? Ne dedim? Ben sana neyle ilgili mağazaya giremezsin de demedim ayrıca. Bak bir şeyleri çok yanlış yere çekiyorsun. Sonra da burada edepsiz olan ben oluyorum.
Estağfurullah, hiç ağzımdan öyle bir şey çıkmadı.
Hayır, senin keşke başka fevri davranışların burada görülüyor olsa, hayır ben bunu genel söylüyorum.
Hiç öyle bir şey söylemedim, söylemem de.
Fevri davranışların görülüyor olsa bir de böyle konuları saptırma.
Demek ki öyle diyorlar sana.
Ben Aycan'la Nurcan'ın kolyesinin fiyatını bilmediğin için gitmediğin mağazalar dedim. Ben sana hiçbir şekilde giremezsin içeri demedim. Öyle bir ukalalık yapmadım ama öyle bir şey yapıyormuşum gibi göstermeye çalışma. Çünkü ben senin amacını zaten biliyorum Çiğdem. Bir şey de anlatırken dinliyorsun, doğru dinle, doğru ifade et o zaman, tamam mı? Kulağını kabartma. Bana dedikoducu demiştin, kendini anlatmışsın. Çünkü ben kimsenin arkada dinlediğim bir şeyini burada söylemiyorum. Sana bir kere insan gibi üzüldüğünde neyin var dedim. Sen de bana daha önce anlatmıştın evinle ilgili olayını. Tekrar olmuştu. Oradan sonra bana dedikoducu dedin. Ama bak ikidir sürekli duyduğun şeyleri söylüyorsun. Burada bir yanlışlık var. Dedikoducu sensin o zaman.
Duyduğun şeylerimi.
Arkada duyduğunu buraya söylüyorsun. Ben sana gelip de özellikle benim bir ceketim var dedim mi? Hadi dedim mi söyle.
Ay Allah aşkına, o zaman gala akşamı ben yanlış duydum.
Demediğim için o zaman Allah aşkına deyip lafı çevirme. Başka yerden duy.
Ayşenur, ay Ayşegül, o kadar çok konuştuğun için gerçekten başa çıkılmıyorsun bazen.
Sana söylesem gel söyle.
Susarsam baş edemediğim içindir. Cevabım olmadığı için değil. Bunu bir kere bir Sen gala akşamı demedin mi burada?
Sana mı dedim?
Pop art bütün mağazalarda var ama sen gidip alışveriş yapmadığın için o mağazalar.
Pop art demedim, retro dedim. Bak sen kulak da sıfır.
Retro pop art her yer. Retro pop art.
Öyle demedim, öyle demedim.
Tamam ben susuyorum demedi ki sen.
Çünkü yanlış anlamışsın.
Çünkü bir şeyi kabul etmiyorsan benim boşuna yorulmama gerek yok.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kabul etmiyorum değil, sen otur izle. Çünkü ben dedim ki avantgard, pop art ve retro dedin, benim tarzım değil dedim.
Ben kulağımla duydum ama.
Ben de sana dedim ki retro senin girmediğin mağazalar, hani hiç alışveriş Pop art demedim
Her yer retro pop art şu anda. Demediysen ben de şuradan kalkmayayım o zaman.
Tamam vallahi kalkamazsın. Gerçekten kalkamazsın. Çünkü ben pop art demedim, retro dedim.
Dedin. Seninle ilgili merak ettiğim şöyle arpa kadar bir şey yok. Her şeyini görebiliyorum baktığım zaman.
Ben seni hiç önemsemiyorum bile, anladın mı?
Okey, tamam, bitti.
Bak ben bugün biriyle konuşuyordum, bunun üstünden yola çıktım. Burada örnek alabileceğim arkadaşlarım vardır. Yerine göre Ayşenur, sen kendi saygısızlık yapıyorsun.
Bak dinlemiyorum seni. Hiç dinlemiyorum.
Ben bunu söyleyeyim. Yerine göre Ayşenur, yerine göre başkası.
Dinlemiyorum.
Ama senin ne mana olduğunu hala çözemedim.
Dinlemiyorum.
Tarzın da sıfır.
Duymuyorum, duymuyorum.
İşte anca burada para biriktirmeye gelmiş bir insansın yani bana göre.
Dinlemiyorum.
Ayşegül bir şey rica edeceğim. Bu tarzın sıfır ya da senin tarzın yok.
Bu bana göre Öykü Hanım. Herkes birbirine karşı böyle yorumlar yapıyor yani.
Tamam biz anladık. Sana göre kimse tarz değil burada diyelim. Bunu artık bu konuyu kapatalım. Ya arkadaşlarını eleştirirken bunu kullanma, olur mu? Gülşah.
Şapkan çok yakışmış. Makyajını çok beğendim Ayşegül. Ceketine bayıldım. Yalnız o ceketi, o ayakkabıları giymeni
Tabii ki bunu giymedim ama aslında ayaklarım stiletto da kaydı.
bitirebilirim.
Başka bir şey de giyip.
Stiletton da olmazdı. Form olarak iyi olurdu bacak boyun. Hani daha güzel dururdu ama o da bunun ayakkabısı değildi bana göre. Ama renklerin güzel, çantanı da böyle daha bir renkli geçiş isterdim. Sadece ceketinle kafanı beğendim.
Teşekkür ederim.
Nihal.
Ben senin ceketini çok beğendim. Kombinleme tarzını da beğendim aslında da. Ceketindeki turuncuyu zaten burada hani yaşatmışsın, okey, ama bir de dudağının turuncu olmasını sevemedim ben. Onun dışında şapkan da böyle daha yine o formda ama hani daha farklı bir kumaştan olabilirdi. Yünlü bir şapka gibi. Onu sevmedim. Onun dışında beğendim.
Ezgi.
Ben sadece ceketini beğendim.
Teşekkür ederim.
Ayşenur.
O ceketle yünlü bir şapkanın kullanılabileceğini düşünmüyorum. Çünkü çok sert bir şey ve kafasındaki daha doğru bence. Ve aralarında bir bağ var gibi. Çok güzel birbirlerini tamamlıyorlar. İçine sadece ben farklı bir şey isterdim. Onun dışında her şeyin güzel. Ayakkabın bileğini saran bir şey olsaydı. Ama genel olarak kombinin çok değişik ve güzel görünüyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ezgi son yorum.
Ceketini çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Ayakkabı biraz daha spor bir ayakkabı olsaydı, daha böyle küt topuklu, diyene bak diyeceksin ama <laughs> daha böyle küt topuklu bir ayakkabı olsaydı, çantan da biraz daha spor bir çanta olsaydı bence çok daha güzel olurdu.
Yo. Teşekkür ederim.
Hazır mısın Ayşegül?
Hazırım.
Geçebilirsin.